O, Amerika'da ırk ayrımcılığına karşı sistemi değiştiren sembol isim Rosa Parks. Yıl bin dokuz yüz elli beş, Alabama eyaletinde yaşayan Parks, işten dönerken otobüse bindi. Otobüs şoförü yerini beyaz bir yolcuya vermesini istedi ama o reddetti ve büyük bir direniş başlattı. O yıllardaki yasalara göre Amerika'nın güneyinde siyahların okulları, restoranları, tuvaletleri, toplu taşımada oturdukları yerler neredeyse her şeyleri ayrıydı. Her yerde ikinci sınıf insan muamelesi görüyorlardı ve bu kurallara karşı çıkmanın bedeli ağırdı. Ta ki Rosa Parks'ın sessiz eylemine kadar tutuklanması bölgedeki siyahi topluluğu ayağa kaldırdı. Sadece dört gün sonra Montgomery otobüs boykotu başladı. Binlerce insan otobüse binmeyi reddetti. Her gün kilometrelerce yürüdü. Arabası olan olmayanları taşıdı. Dayanışma büyüdükçe büyüdü. Genç vaiz Doktor Martin Luther King Junior da mücadelenin sesi oldu. Aradan yıllar geçti. Sonunda yüksek mahkeme otobüslerdeki ayrımcılığın yasa dışı olduğuna karar verdi. Rosa Parks'ın o koltuktaki kararlılığı direnişin simgesi oldu.